Evet, herkese selam dostlar. Bugün Phylax geldi. Phylax kahramanla oynuyoruz. Yani Edith arkadaşlar. Bu kahramanı iki kere oynadım. Maksat hani kahramanın kilidini de açalım hem de birazcık kahramanı öğrenelim diye. Abi kahraman gerçekten inanılmaz hasara sahip ve deli dehşet bir şey var. Tövbe yarabbim, ben şu chat'i bir kapatayım. Bu oyun hiçbir zaman abi küfürden kaçınmıyor. Evet, kahramanın hasarını gördük arkadaşlar. Kahramanın hasarına baktım. Felaket bir şey bu arada.
When peace returns, I hope to return to my home.
Gerçekten inanılmaz vuruyor yani. Bu bana niye böyle vuruyor diyecektim. Büyü amblem girmiş, hasar girmiş. Ha, tamam. Olur olur, yeriz yeriz. Adam hasar oynuyor. Biz ise destek build girdik arkadaşlar. Destek build ile oynayacağız.
Sometimes I wonder, what if I'm
Hemen ben buradan dayanıklı botlarımı çıkayım. Gerisi kolay. Tamam tamam, sakin ol. Al, aynı şeyleri ben de yapabiliyorum. Ama şu an öldün. Ama öldün. Ama öldün bro. Öyle bir amblemi çıkam, kill alam, babaanne kaçıram, dede öldürem. Oha, yazıya bak. Bak bu yazıyı değiştirmeyi unuttum arkadaşlar. Gerçekten bu yazıyı değiştirmeyi unuttum. Abi hemen şuradan bir kahin.
Family bonds can be unbreakable. I mean,
Daha sonrasında gerçek hasar için o zımbırtıyı alacağız. Oo bak bu şimdi bizi döver ha.
my home is over the rainbow.
Bizi döver. Gel buraya. Altın güçlendirmesi 10 saniyede bir altının... Anlıyorum. Biz bu adamı rahat rahat keseriz diye düşünüyorum ben. Bu canla bile kesebilir miyim? Fazla gaza gelmesek mi acaba? Bence gelelim mi ya?
What creature smell
Oğlum bu yazılar ne böyle ya?
Meet your end!
Hoppa kardeşim. Öldün. Bu arada abi zeka kazanır. Zeka her zaman kazanır. Zeka adamdır.
It still feels funny to have the dictionary.
Kule dibine geldi çünkü adam. Beni ne yapıyorsun? Beni versene. Gel bakayım buraya. Oo, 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 kaçın. Bizim Franco'yu ne dövdüler be. Şimdi bunlara dalacağım geri. Bir dakika, saldıracağız.
Away from this land, evildoers!
Sakin olun ya. Abi fena hasar yiyor şu.
Wow!
Nişancı moduna geçince bir tribe giriyor karakter. Neyse kalsın ya, satmayalım şimdi. Gold'dan düşmeyelim. Ha, iki tane ormancıları var rakibin. Vıy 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 doğsun o. Ağzı burnu yesin o. Abi az önce bak iki maç yaptım. Hani dedim ya karakteri maksat hem birazcık elim alışsın. Hem de dedim bir skill'lerine falan bakayım. Abi karşıma nişancı amblemli Edith geldi, ezildi.
Let's finish this.
Ondan sonra hasar Edith geldi, ezildi. Yapmayın böyle şeyler arkadaşlar. Yani bu karakter tank bir karakter. Siz bu karaktere büyü amblemci çıksanız, infaz da alsanız, efendime söyleyeyim.
Human emotions are beautiful and powerful too.
Yani farklı farklı şeyler yapsanız da tank build ve destek build'i her zaman çok çok daha iyi arkadaşlar. Benden size söylemesi.
Every day I pray to the Ancient Ones. Please, bless my father.
Başka gank gelen var mı? Yok. Ben şu an için destek amblemle girdim arkadaşlar.
My duty is to hold evil in check.
Bir dakika saldıracağız. Sakin ol. Ama çekersen saldırırız bro. Çekmiyorsun. Ben şu an destek hamlem girdim. Hibrit, zırh delme ve bekleme süresi azaltma odaklı bir amblemdi bu benim için.
Takım arkadaşın katledildi.
İyi, fenasın. Let's go Evo Singapore bro.
Ancient Ones,
Tamam, burada durmayalım.
Biri yardıma gelsin.
Baksanıza abi minyonlara nasıl vuruyor. Hiç normal değil yani bu vuruş.
when lightning strikes,
Yalnız karşıdaki Phylax'tan çok şu büyük minyon zarar veriyor bana. O da ilginç bir deneme. Pilot.
Kuleniz yıkıldı.
Pilot.
Kana susamış.
Ayıp oluyor kilot.
Saldır.
Burada hasara bak. Hain kilot. Orada olduğumu nereden bildin lan?
Toplan.
Eyvah kilot geldi.
meet your end!
Kilot öldün kilot.
Kana susamış.
Sen de öldün Phylax. <laughs>
2'de 2. Harika oyun.
Oo, infaz. <laughs> İnfaz ki. İnfaz olduğunu unutmuşum arkadaşlar herifin ya. Bu arada ultiye geçince bir kalkan kazanıyorsunuz arkadaşlar. Ben bunu şeyle destekledim. Kahinle destekledim. O forma geçince de ikinci yeteneği rakibe tutturduğunuzda bir stun veriyor. Claude'un o kule altında kalmasının sebebi buydu arkadaşlar. Güzel bir baitledik orada. Güzel bir oyun çıkardık.
Takım arkadaşın katledildi.
Adam bunu yedi ve öldü direkt. Direkt yerlere yapıştı. Fanny var burada. Feni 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 gel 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 gel.
Every day I pray to the Ancient Ones.
Şimdi şu gerçek hasarı da çıkarsam güzel olabilir benim için.
Please, bless my father.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Ağlar ne yapıyorsunuz ağlar?
Efsanevi. Harika oyun.
Gel de kapışak ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Sen ne çıkıyorsun bu ult olarak Phylax? Tuhaf tuhaf şeyler çıkıyor. O da fark etti. Büyücünün, yani büyü amblemli Phylax'ın vurmadığını o da şu an bence farkında abi.
Family bonds can be unbreakable. I learned that from my father.
Abi hiç acımam.
When peace returns, I'll also return to my home.
Çalı da oldu muhtemelen. Aa geliyor.
Geri çekil.
Gel. Ne oldu? Niye basıyorsun?
I must not exhaust my
Ya. Gel kapışalım lan. Kim daha çok vurursa. Ama öyle değil.
home over the rainbow.
Ama böyle değil yani. Hemen Claude'unu çağırıyorsun yanına, o hoş olmuyor. Gel abi kapışalım teke tek.
Arkadaşın katledildi.
Away from this
Hadi ya, öldüm. Bu sefer öldüm aga. Bu sefer öldüm. Claude'un gittiğini varsaydım. Gelmez diye düşündüm ama öldük. Claude direkt 4K hasar vurmuş abi. Ve adamlar buraya oynuyor. Hadi gelin artık siz de. Claude'u baitleyelim dedik şeyi Phylax'ı ama Edith'i daha doğrusu. Onlar bizi şey yaptı. Neyse ki bu arada bizim adam 10 kill almış. Felaket kasıldı. Herhalde o bizi götürür diye düşünüyorum bir süre. Şu Phylax'ta bir adam akıllı kapışamadık. Bak şimdi de akıllı asa çıkıyor. Kader saati, özür dilerim. Yani gereksiz aga. Şimdi ben şöyle yapayım abi. Bir yansıma zırhı.
Takım arkadaşın katledildi.
Beni folloş olmuş. Beni bayağı kestik.
Kuleniz bir kule yıktı.
Bu arada kuleleri kestiğiniz zaman artık kuleye kule aldı zımbırtıları çok şey oluyor, böyle kule formunda gözüküyor.
Efsanevi.
Değişmiş bir şeyler değişmiş, hissedebiliyorum bunu.
2'de 2.
Oyun tuhaf olmuş. Ama ben genel olarak, genel anlamda bu kahramanı çok beğendim.
Those who lie.
Yani hasarı muazzam. Tamam, savunmada o kadar etkili olmayabilir ama gerçekten hasarı muazzam bir kahraman. Özellikle şu komboyu yaptıktan sonra o forma geçtiğinizde felaket hasarlar çıkıyor. Yani ilk oyunumda 3'te 3 falan attım yani 1 vs 3'te. Alayını kesti karakter.
The ancient ones. Now I also fight for my home.
Early'de çok güçlü, onu söyleyeyim. Late'de birazcık tabii her tank gibi hızlı eziliyor. Tanklar da late'de affetmiyor abi. Mesela bakın bu ikisine karşı bir şeyler yapabiliriz diye düşünüyorum.
Takımın bir kule yıktı.
Gelin. Çünkü hem kahinim var ona karşı. Tabii şu item pek işe yaramasa da savunma açısından olsun.
Düşman seri katile bağladı.
Ulan ekranı ne kadar kaplıyor. Ben onu kaldırayım oradan ya. Çok göz yoruyor o, biliyor musunuz?
Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Efsanevi.
Güzel, bunu da aldık. Bir ölümsüzlük. Ayaz alsam mı diye düşünüyorum da Franco'da var zaten bir Ayaz.
2'de 2.
Bu ölecek orada bizim minyon. Aman girersin ha. Aman minyon girer ha.
Takım arkadaşın katledildi. Harika oldu. Bir düşmanı katlettin.
Bak kilitledim onu. Bak bu da felç geçirdi.
2'de 2.
Hasarı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bak Claude ne hale geldi bak. Claude afalladı dedi. Nereye düştüm aman aman dedi. İşte böyle yapıyor. Claude için de bir yansıma zırhı aldım.
Sometimes I wonder, what if I'm still that little girl?
Kana susamış.
Lan!
Buraya kadar.
Father.
Kilot oğlum bana vurdun da bak. Gördün mü, yamuldun.
Düşman katledildi.
Eminim ona yansıma zırhım etki etmiştir diye düşünüyorum. Çünkü yansıma zırhında arkadaşlar bildiğiniz üzere, bilmeyenler için de söyleyeyim. Temel saldırı alındığında alınan hasarın %25 kadarını saldırgana geri yansıtıyor. Yani Claude'a geri yansıtıyor. Ya da herhangi bir temel saldırı hero'su varsa karşıda çok fazla vuran, bu çok etkili oluyor arkadaşlar.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Ve onları %15 yavaşlatma etkisine sahip bir saniyeliğine, gördüğünüz gibi bu da etkili oluyor.
Vile creatures, yield to the ancient power!
Ha, bunun yanı sıra bir Ayaz gidebilirdi. Evet. Ayaz da çok etkili olurdu.
Toplan.
Ama az önceki fight'ta Edith'in yani Phylax'ın ya da Phylax'ın ya da Edith'in hasarını gördünüz. Hanabi sen ne yapıyorsun?
Geri çekil.
Hanabicim kaç oradan. Evet. Pilot geldi. Pilot da onu böylelikle dokatlıyor.
Yıktı. Geri çekil. Düşman katledildi. Geri çekil.
Şimdi ben buradan bir adet ne alsam ne alsam. Ayaz alalım ya. Alalım Ayaz'ımızı.
Water creatures smell bad. Meet your end!
Bir düşmanı katlettin.
Bir vuruyoruz.
Seri katil.
Pasifte var ya, akıl almaz hasarlar geliyor. Şimdi şu lord'u alalım. Baksanıza. Büyücü Phylax. Büyü amblem ama
Takımın lordu
hiçbir işe yaramadı.
Toplan.
Yazılar çok canımı sıktı şu an benim ya. Çok fazla o toplam moplan %100 çıkıyor yani. Lan! Yok artık. Mavi kesince şuradaki şeyin açıldığını unutmuşum. İyi kaçmıyor.
Katil. Harika oyun.
Buna da alışmak lazım ya.
Kulelerde öndeyim.
Ooo.
Activated.
Bir büyü savunmamız var diye adamın bize yaptığına bakın.
Susamış.
Phylax felç geçirdi. I love it.
Takımın bir kule yıktı. Kana susamış. Durdurulamıyor.
Gerçekten kana mı susadın?
Buraya kadar.
Oraya mı kadar?
Takımın bir kule yıktı.
Oyun bitti. <laughs> Karakterin hasarını gördünüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Zafer.